Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz aşağıda abone ol yazısına tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. E, zil tuşunu aktif yaparsanız yüklemiş olduğum videolarımdan da anında haberdar olursunuz. E, bugün sizlere hanımlar, bu arı da nereden girdi buraya, kusura bakmayın. E, böyle Instagram üzeri e, Gamze'nin Renkli Dünyası arkadaşımızın çıkarmış olduğu bir model tasarlamış diyelim. Böyle güzel değişik bir model oldu. Ben de şimdi sizlere anlatımını yapacağım. E, ya, yazmam e, Cenk marka buğday. Renk kodu da beş yüz on iki Altın Başak. Şöyle üç tane renk ayarladım. Altın Başak altı yüz otuz dokuz, Altın Başak kırk bir, e, Altın Başak üç yüz elli altı. Bu üç rengi kullanacağız. Kullanmış olduğum tığım da Tulip yirmi iki numaradır. Hemen ipimi tığ battıma sabitliyorum. İlk sıramız çok basit hanımlar. İlk sıra bu şekilde devam ediyor. Kaç tane yapmışız zincirlerimizi sayalım. dört tane galiba. Şimdi modeli kuruyorum ama sonradan unutuyorum hanımlar ister istemez sayılarını. Evet. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tığımı iki kere ipimi doladım. Hemen bir, ikinci tığ battım bitiminden giriyorum. bir, iki, üç ve dörtte çıktım bu şekilde. bir, iki, üç, dört tane zincir tepe noktasına kapattım. Kapattıktan sonra bir sık iğne, iki, üç, dört, beş tane sık iğnemi yaptım ve bir sonraki tığ battının içinden girip kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Tığımı iki kere ipimi doladım. Yine ikinci tığ battımın bitiminden girdim. iki, üç, dörtte çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Tepe noktasına kapattım. Ve geri kalan kısma sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş tane sık iğnemi yaptım. Bir sonraki tığ battıya girip kapatıyorum. Yine aynı şekilde beş tane zincirimi çektim. Tığımı iki kere ipimi doladım. İkinci tığ battımdan giriyorum. bir, iki, üç ve dörtte çıktım.
Tepe noktaya dört tane zincirimi çekip kapattım. Geri kalan kısma iki, üç, dört ve beş. altıncı sık iğneyi bir sonraki tığ battıdan girip kapatıyorum. Yine beş tane zincir, tığıma iki kere ipimi doladım. İkinci tığ battımın bitiminden giriyorum. bir, iki, üç ve dörtte çıktım. Bakın şöyle bir dakika. Şu şekilde ilk sıramızı tamamlıyoruz. Tepe noktaya dört tane zincirimi çektim, kapattım ve geri kalan kısma sık iğne yapıyoruz. Kapattım. Bir sonraki tığ battıya girip sık iğnemi de yapıyorum. Evet, ilk sıramız bu şekilde hanımlar. Böyle inşallah anlaşılır olmuştur. Şimdi çiçekli kısmımıza geçiş yapalım. Hangi rengimizi yapacağız? Bu rengimizle yapacağız. Yapacağız. <laughs> Olmadı. Şöyle şuradan ipimi koparacağım. Evet. Renkli ipimi aldım. Hemen böyle kapatıyorum. Şimdi burada da ikisini yaptık ya çiçeğimizi. Şu bir tanesini bırakacağız. Sonra bakın şöyle döndürelim. bir, iki ve üçüncüye ipimi sabitliyorum. E, aradaki çiçek mesafesini, yani şu pıtırcığı siz artırabilirsiniz. Çok yakın oluyor diyorsanız hanımlar. Mesela şuradakini iki tane yapabilirsiniz ve üç tane yapabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Ve bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincirimi çekip yandaki yuvama giriş yaptım. Bakın tepeye kapattım ve dön bir, iki zincir döndürüp tığımı ipimi alıp buraya küçük bir trabzan yapıyoruz böyle. Ve sonrasında bir, iki, ikili mi yapmışız, üçlü mü yapmışız? üç. üç tane zincir çekip tığımı ipimi aldım. Oluşturduğum yuvaya girip bir, iki ve üçte çıktım. Ve tepesine dört tane zincirimi kapatıyorum. bir, iki ve üç zincir çekip aynı noktaya girip kapattım.
Ve sonrasında bir iki zincir tığımı ipimi aldım. Yine bakın şöyle bir ve ikili trabzan yaptım. Pardon, burada bir yanlışlık yaptım. Burada şöyle yapacağız. Kapattık. Tığımı ipimi aldım. Bir ve ikili trabzan yapıyoruz. üç zincir tığımı ipimi aldım. Bakın oluşturduğum yuvamın içine giriyorum. Yine üçlü trabzan yapıyoruz. Tepesine dört tane zincirimi çekip kapattım. üç zincir aşağıya yuvanın içine girip kapatıyoruz. Bakın bu şekilde. Ve yine tığımı ipimi aldım. Yuvamın içine giriyorum. bir ve ikili trabzan. üç tane zincir çektim. Tığımı ipimi aldım. Bakın son yerden girip bir, iki ve üçlü trabzan. Tepeye bir, iki, üç, dört tane zincirimi çekip kapattım ve üç zincir aşağıya yuvamıza giriş yaparak kapatıyoruz. Bakın şöyle duruşu böyle. Tığıma bir kere ipimi doladım. Yuvama giriyorum. bir, ikili trabzanımı yaptım. üç tane zincir çektim. Tığımı ipimi alıp son yuvamızdan giriyorum. bir, iki ve üçlü trabzan. dört tane zincirimi çekip kapattım. Kapatıyorum. Ve bir, iki, üç zincir aşağı yuvamın içine girdim. Kapattım. Yine tığımı ipimi alıp yine tığımı ipimi aldım. Aynı noktadan giriyorum. bir ve ikili trabzan yapıp bir, iki, üç tane zincir çektim. Bakın trabzanın oradan giriyorum. bir, iki ve üçlü trabzan yaptık tekrardan. dört zincir tepeye kapattım ve üç zincir aşağıya yine aynı noktaya kapatıyoruz bu şekilde bakın. Yine tığımı ipimi aldım. Zincirimden giriyorum. bir ve ikili trabzan. üç zincir çektim. Tığımı ipimi aldım. Oluşturduğum yuvama girip bir, iki ve üçlü trabzan yapıyoruz. dört tane zincirimi tepe noktasına kapattım. üç zincir çektim. Aşağıya yuvama kapatıyorum. Yine aynı yuvaya bir tane sık iğne yapalım. Bir zincir çekip yine zincirli kısma giriş yapıp Sık iğne yaptım. Bir zincir ve ipimizi burada koparacağız hanımlar. Kaç tane yapmışız bu işlemden? altı tane. Burada da altı tane yaptım. Ve model. Evet hanımlar, dediğim gibi modelimin bitmiş hali bu şekilde. İnşallah beğenirsiniz. Bir başka oya modelinde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın hanımlar.